Selam arkadaşlar, bugün sizlere emzirme sürecinde süt miktarımızı artırmak için dikkat etmemiz gereken hususlardan bahsedeceğim. Doğum sonrası süreçte bebeğimizi yeterince beslediğimizden emin olmak en önem verdiğimiz konuların başında geliyor. Bazen stres kaynaklı ya da farklı sebeplerden sütte azalma ya da tamamen kesilme görülebilir. Benim de dönem dönem sütümün çok azaldığı oldu. Ben bu dönemlerde birazdan bahsedeceğim yöntemlerle sütümü tekrar bebeğimi doyuracak miktara ulaştırabildim. Azalan ya da kesilen sütü tekrardan miktarını artırmak mümkün. Ben bu süreçte azalan sütümü tekrar eski miktarına getirebilmek için her gün bir kür uyguladım. Birazdan sizlere o kürden de bahsedeceğim. Fakat o küre geçmeden önce süt miktarını artırabilmek için bazı hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Size onlardan bahsedeceğim. İlk olarak uyku düzenimiz. Şimdi yeni doğum yapmış ve küçük bir bebeği olan bir annenin uykusunu alması her ne kadar mümkün olmasa da en azından bebeğiniz uyurken siz de uyumaya ve dinlenmeye özen gösterin. İkinci sırada su içmek geliyor. Günde en az üç litre su içmeye dikkat edelim. Biliyorum ki herkes su içmekten çok da hoşlanmıyor. Bu yüzden suyunuza karanfil, tarçın, nane ekleyerek en azından aromatik hale getirebilirsiniz. Çünkü süt üretimini tetikleyen en önemli besin sudur arkadaşlar. Üçüncü sırada bol bol emzirmek ve emzirmediğimiz zamanlarda sağım yapmak. Sağım öncesi ılık bir duş alabilirsiniz. Göğüslerinize masaj yaparak süt kanallarını açabilirsiniz. Ya da sağımdan önce sıcak bir havluyla kompres yaparak göğüslerinizi uyarabilirsiniz. Ve power pump yöntemiyle sağım yapmak da sütü ciddi anlamda artıran yöntemlerden bir tanesi. Dördüncü sırada ise beslenmemize dikkat etmek geliyor. Her ne kadar doğru bilinen bir yanlış olan emziren anneye karbonhidrat ve şekerli tatlılar vererek süt miktarını artırmaya çalışsak da bu çok yanlış bir yöntemdir. Bunun yerine açlık sürelerine dikkat ederek, dengeli ve sağlıklı beslenerek ve öğünlerimizde süt üretimine destek olan besinlere yer vererek de süt miktarımızı artırabiliriz. Şimdi bu besinler nelerdir? Dereotu, soğan, bulgur, boza, buğday, dut kurusu, incir, yulaf, susam, pekmez, hurma, özellikle tahin ve tahin helvası, kimyon, anason, rezene, ısırgan otu. Bu bitkiler süt üretimini tetikleyen prolaktin hormonunu artıran yiyeceklerdir. Yediklerimiz kadar uzak durmamız gereken besinler de var.